Selamünaleyküm Cengiz.
Aleykümselam abi.
Mekanına geldik.
Geldik.
Ya Allah bismillah.
75 tane hiç gün yüzü görmemiş kuşlar aha da çıkıyor. Hepsini
Hepsi 75 tane, hiçbiri gün yüzü görmedi diyorsun. O zaman yem vermeyelim.
görüyor abi.
Yemi alalım abi o zaman. 75 tane.
Sence kaç tane kaçar buradan?
Kaç tane kaçar? Arkadaşlar yorum sizde. Çayımız gelmiş maşallah. He.
Bugün bir 10.000 zarar yapacağız herhalde. Aa.
Dur oğlum dur. Yükselmesinler dur. Ha biri gitti. Biri daha gitti.
Rahibeler eşe eş gidiyor.
Biri daha gitti. Geldiler geldiler. Gel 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 gel. Gel.
Vallahi rahibeler geldi.
Sen rahibeler geldi de hünkârıyı unut. Bir tanesi gitti.
Gökhan abinin beğendiği hünkârı gitti. <laughs>
Oo babacan kuş. Lan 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 sakin sakin.
Siz niye kendinize macera arıyorsunuz abi? Gerek var mı?
Yavrum benim ya.
Adam saldı, ne yapayım?
Ne güzel uçuyorlar işte. Köylü. Gel gel.
Bir tane gene yükseldi.
Gelecek gelecek gelecek.
Geliyor. O da geliyor. O bir yere gitmez. Gel. Bu gitmez de bir tane tamam oradan gelecek. Bir tane şimdilik firemiz var.
Demek ki köylüm hünkârı kuşu gün yüzü görmemesi <laughs> gerekiyormuş.
Oo.
Tekeri kalkıyor kalkan.
Oğlum en sevdiklerim şunlar gitmesin. Gel gel aferin. Tamam. Baksana şunların güzelliğine. Renge bak. Onun dişisi neredeydi?
Lan daha da geliyor ha.
İçerisi kuş dolu oğlum. Cengiz hiç korkun yok ha. Paralı bir yere gitmez de içinde. Korktuklarım burada. Bir tane çikolata mı gitti?
Bir tane fire var abi sadece.
Bir tane de beyaz gitti lan.
O kondu buraya.
Ha.
Geldi şurada çaprazda.
O beğendiğimiz çikolata gitti. Neyse gelir herhalde, salak değilse. Geç hayvan burayı görmedi ki nerede gelecek. <laughs> Gökhan abinin bakışları görmen lazım.
Beni bitirdiniz siz ya.
Kardo.
Dert sahibi oldum sizin yüzünüzden ya.
Kardo bunlarda hiç korku yok ya.
Beni böyle dert sahibi olmamalısınız.
Arkadaşlar beni biliyorsunuz. Beni biliyorsunuz. Sal dendim hiç R'm yok bende. Bende R yok abi. Sal dendiyse salarım.
Sen almayı seviyorsun, bir de kaçırmayı seviyorsun.
Abi macera olacak.
Bir tane uçan var orada.
Şu kuşlar da çok güzel ha. O öten erkeğin dişisi nerede? Kırmızı. Ha burada. Oo çok çok farklı, çok güzel kuşlar var ha.
Yabık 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 yabık. Gel.
Cengiz sen bu işi kitabın... Aa rahibelere bak, eşleşiyorlar.
Tabii onlar hazır eş.
Onun biri İngiliz çalışması güzel. Geldi. Hadi lan hadi.
Aman ama pırıltı verme, alttaki de gitmesin. Bırak lan, bir tane kayıp yeter.
Gelir o gelir.
<laughs> Gel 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 çocuğum.
Gelecek.
Geliyor mu?
Gelecek gelecek.
Çatı yere atmak içeri mi indi?
Çatı arasına girdi de girmedim zaten duvarında.
Üstte mi?
Bir ufak pırıltı yeter bize abi.
Tamam gelir o zaman.
Şimdi
Kümesten bir tane çıkarayım ben yavaşça.
yo o gördü zaten. O burayı görüyor şimdi.
Yalnız bunlar hepsi birden bir kaçsa var ya mahalle şampiyon olur.
Hele çayı ver.
Aynen.
Babacan. Şeker at karıştır desem ayıp olur mu?
Şeker atayım mı abi? Estağfurullah.
Ver bir tane kıtlama içsin karıştırayım.
Cengiz'in kankileri de çok yakışıklı ya. Adam kere adam.
Muhammed daha önce burada Muradiye besliyordu.
Aynen uçuruyorduk abi.
Dönek mi uçuruyordun?
Dönük uçuruyorduk.
Babası 25 yıldır kuşçuluğu bıraktıramamış.
Hediye ettik.
Ben bıraktırdım. Adam dedi keşke bıraktırmasaydın. Sen daha çok kuş getirdin bahçeye dedi.
Değil mi? Suyunu çıkardın.
<laughs>
Eyvallah kardeşim.
Gel. Oğlum lan uçmayın lan uçmayın lan. Farz edin kanadınız yok.
Uç.
Çok doyurma ki içeri alabilelim.
Çok doyurma, içeri koyabilelim. Doğru söylüyor. Çok yem atma.
Ha bir de içeri koyması var bunlar değil mi? Neyse.
Nasıl koydun?
Ama Cengiz gel bunları satmayalım birader.
Kanatta girerler.
Baksana alıştılar ne güzel. Hepsi şıkır şıkır. Aha havada bir şey var. Martı.
Havada ne yok ki?
Bahçesi Cengiz.
Ha, hobi bahçesi olmayan Cengiz.
Kaç tane saldık lan?
75 saydık değil mi biz sabah?
75 kuşu daha hiç alışık değil. Hepsini saldık dışarı.
He bak abi kutular burada işte. Hepsini.
Akşam aldın.
<laughs> Akşam aldık sabah. Roket.
Bizde R yok diyorum.
Ya ne olacak kuş bu ya. Uçuyorsun mutlu sanıyorlar. Değil mi köylüm? <laughs>
Ama çok güzel hünkârlar var ha. Maşallah maşallah. Arkadaşlar bunların hepsi satılık. Talep eden olursa.
Gel.
Gel gel gel.
Gelecek o da gelecek.
Geldi geldi geldi. Geri öbür tarafa döndü. Hiç elleme hiç elleme. O burayı görüyor.
Heh, salak çıktı. Onun bir de eşi var, yumurtaya kovalıyor.
Gel.
Ha geldi. Dönüyor.
Geldi.
Dönemedi.
Şurada kaldı. Yanımızda kaldı.
Garaja girdi.
Tamam bırak, hiçbir şey olmaz. Oo kümesi de sanki 40 yıllık kümesleri gibi.
Onlar eşe kovalıyor ya.
O çikolata da burada arkada bir yerde kaldı. Gelir o.
O büyük binanın arkasına gitti ya. Tutturamadı bir daha burayı, dönemedi.
Gelin bakayım karışık yiyin. Hadi bakayım. Babanın sevdiğiniz bisikleti aldı.
Ya Cengiz senden tırsılır ha. Oğlum ben 3 tane yeni kuşu salanı gördüm. 5 gördüm. Şey vardı bir de. Sevcan abi. Onda da korku yok. Sal dedi. Kapıyı aç dedi. Aynı senin gibi cesur o da. Sevcan abi de sal dedi.
Vallahi işte.
Ama hepsi birden alışık değil. Bu biraz şey tehlike.
İki tane bantlı kuşlar. Onlar da <laughs> birinin emanet kuşları.
Hiç gitmeyecek kuşları bantlamışsın.
Vallahi.
Gidecek kuşları hep var.
Mardin nereye gidecek?
He.
Ama arkadaşlar Mardinler de çok fena. Hazır ensedeler. İkisi de çift tepe. Maşallah.
Demek ki köylü kuşu rahat bırakınca kaçmıyormuş.
Bak hepsi kümese geri gidiyor.
Bak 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 bak. Hadi gidin bakayım.
Evet.
Bak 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 bak. Çile bak ne kadar güzel görünüyor.
Vallahi havada para uçuyor.
Ben iki tanesine hasta oldum. Nerede o? Bak biri bu.
Kaplan.
Vizör çalışması ama çok güzel ha.
Sevgilisi de var. Ama eşi de orada bir yerde geziyor.
Boğmalardan gelme.
Sevgilisi de var orada.
Hani nerede onun sevgilisi?
Bilmiyorum ki buralardadır kaçmadıysa.
Yok o kaçmadı.
İçeri girdi herhalde.
O değil de raybelere maşallah diyeyim ya. Adamlar uçtu bir daha geri geldi.
He.
Vallahi tur atladı.
Cengiz bu işin kitabını yazmışsın ya. Yazmışsın ama okumaya adam lazım ha.
Evet.
Şöyle
Kuş dilinden anlayan varsa okuyabilir.
bir sizi şöyle bir şey yapayım.
Yerimiz de çok güzel bak. Manzaramız da var ha.
Çok martı var burada ama Cengiz'e. Baksana şuna.
Şey.
Duvara çarptılar zaten.
Yer mi var?
Kovalıyorlar bunu.
Semt biraz şey ya. Şu ileride çöplük var ya abi, Hamitler çöplüğü.
He, oradan mı geliyor?
Tabii oradan bu tarafa geliyor. Kuş yemeye geliyor.
Menüyü değiştiriyorlar artık.
Tabii. Şimdi onlara bu hafta paralı yapacağız. Önceden Burak'a diye veriyordu. Alın bakayım. Aha valla para gitti.
Aha gidiyor.
Gitti 500 lira gitti. <laughs> Buraya şuraya gel.
Oğlum o nereye gidiyor lan?
Ne bileyim valla.
Gelecek gelecek, çok gidemeyecek.
Nasıl çektiriyor?
Çektiriyor. Ayı da uçuyormuş ha.
Aman abi vizör gitmesin.
Geldi mi? Oğlum hepsi yeni.
Yukarıdakiler uçuyor ama.
Geldi mi?
Yok.
Gelecek ya.
Dönüyor ama bakalım alçal biraz
O şerefsiz kendi başına kalktı lan.
Evet.
alçalması lazım.
Psikolojisi bozuk.
Dur dur kaldırma kaldırma.
Bunu yapmaya
Oğlum. Bir tane gelsin diye hepsinden olacaksın.
Ya çok da güzel oluyor ya.
Ha neyse. O orta havaya aldı artık gelirse
Bu teminki değil mi lan?
Yok o başka. Ah vizör gidiyor.
Ha.
Gel kızım gel.
o gitti. Gidiyor.
-2'de miyiz?
-2.
-2 ha. 75'e göre iyi.
-3 ama
Cengiz geliyor.
Hiç pırıltı verme.
bir tanesi daha gelmesi lazım.
Pırıltı veremiyoruz ki korkudan hepsi gidecek.
Hiç pırıltı verme giderler.
Evdeki bulgurdan olacağız.
Maceranın da bu kadar olur yani.
Vallahi bu biraz fazla.
Hep bu kamerayı açana kadar işte ha. Kamerayı açtım mı bir cesaret geliyor insana.
Diyor.
Gaza geliyorsun değil mi? Cengiz yem atarken eli titriyor.
Yok normalde de elim titriyor, karışık ya.
Karışık biraz aha.
Yavaş ol. Sakin ol.
3.
Geldi.
Tam -3 diyecektim.
Ulan en serti de bunlar yani gidecek böyle.
Ben dedim giderse onlar gider zaten.
Bunlarla rahibeler.
Maşallah maşallah.
Dur daha film yeni başlıyor. Daha bunları içeri alması. <laughs>
Dur bekle, önce gidenler gelsin mi?
Umut ediyoruz.
Gitmezler be. Ama Gökhan demişti yani yakacağınız başınızı diye.
Gönlüm hissediyor. Onun altıncı hissi çok kuvvetli. Karslı ya.
<laughs>
Dur oğlum yemi çok atma. Bak vallahi içeri sokamayacaksın.
Sen oradan görmüyorsun da taş bu. <laughs> Kalp suyu veriyorum onlara.
Olsun abi da vuruyor ya. O beyazı nerede ya? Dedin ya garaja kondu.
İçeride abi. Çıkamadı
He. İçeri mi girdi?
Şimdi
Sen aynen ufaktan git onu yakala abi.
çıkarsa
Garantiye al onu.
Beyaz garajda mı? Tamam bir tanesi cepte.
Eksi 2.
Diye umuyoruz. Bakalım Muhammed getirebilecek mi? Gel senin be.
Geldi.
Geldi. Padişah geldi. 3. Abdülhamit. Nasıl da keyifli.
Nasıl da kasılıyor.
Kırmızılar da hazır takım.
Tabi tabi.
Şu kırmızılar da hazır takım.
Seçimi kazanmış muhtar gibi.
<laughs>
Ama bango kuşu da ayrı bir güzel ya.
Güzel.
Kaçmasalar daha güzel olacak.
Tabii kaçmasa. <laughs>
Yalnız Rayben'in erkeği direkt İngilizlerden çalışma ha. Direkt İngilizlerden yani.
Aynen.
Gidenlere bir şarkı söylemek istiyorum. Gitme buradan. <laughs> Sen olmazsan ben olsam.
Yaşayamam.
Gel bili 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 bili.
Allah neşenizi bozmasın. Hayırlı işler hacı abi.
Allah razı olsun. Bir hafta oralarda kaldık, psikolojimiz bozuldu.
Değil mi?
Tabii.
Abi Allah
Gene gideceğiz haftaya herhalde.
Evet inşallah.
Sabri abimin hazırlıkları var. Yanındayız abi her zaman.
Ama yani inan Allah'a her bünye kaldırmaz orada yani.
Abi insanları gördün ya.
Evet.
Yani bir çorap dağıtmaya kalktık. Neler olduğunu gördüm. Vallahi üzerimdeki montumu çıkardım verdim.
Bizim gittiğimiz bölge zaten daha önceden de biraz gariban kesilmiş.
Hmm.
Yani insanlar normal şartlarda da ihtiyaçları varmış öyle şeylere.
Hmm.
Bir 500 daha gidiyor herhalde, gel aşağı. Ben kaçana 500 diyorum.
Ay maşallah.
Sabah da kazı kazan yaptım bugün. 200 lira cepte.
Gidenlerden düş.
Ya kumar oynayan sürüsü. Mardinler ama ne kadar güzeller değil mi?
Hmm.
Onların da kanadı bantlı.
Bak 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 erkeğe bak.
Ay, ayıp oğlum.
Elleme lan. Sevişiyorlar.
Gökhan biz diğer bahçede böyle salalım abi. Hayvanlar daha mutlu olur. Orada gene gidecek bir yer yok. Burada tehlike. Evet, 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 evet.
Bak orada bak. Hayvan belgeseli var. Artı 25.
Hayvan belgeseli.
Tabii. Güvercin çiftleşmesi. Ha, bu aylarda normal. Mart'a yakın güvercinler.
O değil de arkadaşlar hala eksi 2'de miyiz 3'te mi? 2 değil mi?
3 müydü 2 mi? 3.
3 gelirse 2'ye düşecek.
Ha, gelirse 2 bir tane var.
Ha, eleman gitti getirirse 2'ye düşecek.
Eleman da gitti herhalde. Bir de eleman gitti. <laughs>
3 kuş bir adam eksideyiz ha. Giden gelmiyor neyse.
Muhammed benim çocukluk arkadaşım. Bizim doğum tarihimiz doğum yerimize kadar aynı. Gününe kadar her şey aynı.
Allah Allah.
Vallahi öyle denk geldi.
Annene bir sor bakalım haberi var mıymış?
Geçin bak.
Oğlum çıkartma lan.
Seninki geliyor bak, eşiyle beraber geliyor. Hadi gel.
Vizör.
Şu vizörleri kaçırma ya. Al. Bak ya.
Oğlum dur. Dur oğlum, dur oğlum, dur.
Eksi mi artı mı?
Ne eksi? Oğlum tepede martı var, sen kuşları kovalıyorsun.
He.
Dursana. Vizörü de kaybettin.
Martının zararı olmaz ya martılar.
Şimdi sen aranıyor.
Cengiz valla zorla kaşınıyor ha. Eksi 5 mi oldu?
Bilmiyorum ki oralarda kuşlar var ama.
Şuraya karşıya indi. Senin ben yapacağın işe ne diyeyim Cengiz?
Ulan hayvan yemden bile korkuyor.
Aa bak bir tanesi çikolata oraya indi bak. Gördün mü? Bak bir tanesi geldi.
Ha geliyor bak, bir tane daha geldi. Hop gel bakayım.
Bir tanesi geldi ama ilk kaçırdığımız çikolata şurada bak.
Tamam.
Karşıda büyük binada.
Ha, o da gelir.
Ha vizör geldi.
Zor geliyor. Dur.
Gel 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 vizör.
Geldi mi?
Bilmiyorum ki burada Hakan.
Buraya bir yere indi. Dur, gelir. Dişisi nerede onun?
Orada bir yerde.
Dişisi yerde mi?
He.
Hani nerede göremiyorum?
Hı?
Nerede?
Ben görüyorum bak orada yemiyor.
Gelecek gelecek. Bunlar uçuşuyor, o da gelecek. Çok atma.
Nerede yemiyor abi?
Geldi.
Vallahi geldi.
Geldi.
Hani nerede? Dişisi nerede?
Geldi geldi. Bak.
Dur bakayım manitası nerede onun?
Biri burada.
Sıkıntı olmuş.
Geldi geldi. Hayır gitmedi.
Yok dişi buradaydı ya, şimdi gördüm. Hep aynı renk olduğu için gözler gidiyor.
Burada burada.
Şimdi bulur o kendisi. Bul bakayım manitayı.
Dişi gitti, ben sana söyleyeyim. Yok dişi. O çok sert oldu.
Ha bir tane de orada var, geliyor. Gel.
Cengiz ne macera aradım ben.
Ha, desene eksik.
O tam hakikaten bir de sen eksiktin. Ha.
Ha sen vizörün dişi mi arıyordun? Ha o değil mi?
Ya sayı orada. Yok o değil.
Ha, erkeği. Dur Mami dur.
Bango dünyası yapacağız mahalle. <laughs> Gel lan buraya salak, nereye gidiyor?
Yakaladın mı? Ne oldu?
Yok.
Oralarda bir yerdedir de sen bulamamışsındır.
Nereye girdi o?
Garaja girmiş olması lazım da baktım yok. Çikolata olan var ya ilk kaçan abi. Onu gördüm sokakta da yakalayamadım onu da.
Ya o şuraya gitti o.
Kalktı binanın üstüne.
Karşıda bir bina var. Aha.
Vizör manitayı arıyor. Psikolojisi bozuldu.
Onun manita nereye gitti ki?
Onun dişisini de kaçırdı.
Biraz.
Çok eksik var.
Gitme buradan.
Psikoloji bozuk.
<laughs>
<laughs> Cengizciğim kaç oldu?
Buraya çıkarsam bir tane daha.
Eksi 500.
Vallahi inan sayamadım.
Cengiz, aha vizörün yok.
Vizörün dişi burada.
He.
Tamam kanka gelir o, gelir.
Kümesin üstündekileri görüyor gelir.
Gelir gelir.
Masadan bir bir eksiliyor dostlar. Ha, güzel.
Gel şimdi bak yemi bana ver, ben olayı çözeceğim bak.
Ben sana yemi vereyim. Pasta vereyim mi?
Bak şimdi. Yok yok. He ver abi. Oğlum yavaş hareket yalnız. Arkadaşlar yer değiştirirken yavaş hareket edin. Ver ver ver. Yemi de kalite kullanıyor ha.
Hey abi kilosuna 20 lira verdik.
Yok doyurmayın kuşları.
Abi yediğini görsünler gelsin. Avare var ha. Bak bak. Taş orada. Kaldırmayın bizimki gider ha.
<laughs> Biz şu an avareden yana değiliz. <laughs>
Bunların hepsi gitsin, o vizörler gitmesin.
Gel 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 gel.
Değil mi? 1500'lükler giderse sıkıntı. Maviler de takım bak hazır.
Gel gel gel.
He. Koçum. He. Koçum. Ensede bak bunlar.
Heh, mavinin biri geldi.
Ama dişi geldiyse erkek gelecek mecbur. En akıllı kırmızılar değil mi? Hiç şey etmiyorlar.
Vallahi şu an aralarında akıllı görmüyoruz. Kanadı bantlı olan en akıllı olan. Heh, gitti onu kaldırdı.
Yani
Güzel. Yok gelir o, gelir, bırak o zaten biraz farklı bir şey yapıyor.
Korku verme, verme, verme.
Ha. Bak tabelaya indi o.
Verme, döndüm gelecek bu tarafa.
Tabelacı o. Gel.
pırıltı verdim ama gene oralı olmadı. He.
Ha.
He.
Biz de bir şey eksik diyorduk bugün kaçanlardan.
Kuşlar hazır abi. Hepsi tava geldi. Şimdi kaç tane kaçıracağız ona bakıyoruz. Evet 75'ten bakalım kaç toplayacağız, sayacağız. Çok tehlikeli işler yapıyorsun Cengiz.
Köylünün vizörü geldi. Dişisi nerede?
Bir şey oldu, bir şey oldu.
Çatıda mı?
Kırmızılar eşleşiyor içeride. Abi kuşun biri yukarıda durunca hepsi sağa sola gidiyor. Bak.
İkisini aynı anda kalktı.
Bu tehlikeli.
Onların peşine diğerleri kalkarsa sıkıntı. Vizörün gözleri yukarı bakıyor.
Aman abi. Yavaş, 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 yavaş. Vizörü kaldırmayın.
O da gitti güzelim yanına. Ha, hepsini oraya topladınız.
Şimdi kardeş bu tepedeki
Mavi o, mavi erkek. Hiç kuş verme iniyor.
o alışık ya.
Hiç verme, verme abi, verme. Gözünü almadım.
Allah'tan küçük küçük pırıltı verdim. Allah'tan küçük pırıltı verdim.
Yan bina paralıcı oldu.
Hepsini yok. Abi mavi.
Muhammed kuşun biri yere düştü ha. Arsaya.
Yerde mi?
Yavaş.
Solunu döktük.
Fireler çoğaldı.
Arsada mı abi? Ön tarafa indi.
Heh, gel gel gel. Vizör geldi. Hadi lan biriniz bir hareket edin.
İndi indi kendi indi.
Heh, iki geldi.
Bir tanesi karşı çatıda.
Geldi. Mavi de geldi. Bekle. Bekle. İbneye bak nasıl uçtu uçtu.
Zür erkek burada yerde.
Vizör de geldi. Son kalkanlar geri geldi.
Abi bak 3 çatıda, bir tane garajda 4, bir tane yerde, belki de bu yerdekiydi kalktı.
Gelmemiş.
O da geldi.
Biri daha geldi. Hafif oynatma.
Bir tane daha geliyor. Hiç pırıltı vermeyin geldi.
Bir tanesi arkandaki çatıda abi.
Frenleri tutmuyor.
Ama burayı görürse gelecek.
Ulan adrenaline bak ha. Filmde yok öyle aksiyon filmi gibi.
Yerdekiler de pırıltı atıyor bize.
Abi burada
Gümüş gerdanında <laughs> tutsaklı ben ellerimde. Tam bir film tadında.
Cengiz kaç eksik var?
Bilmiyoruz ki kümese koyunca belli olacak.
Tamam hadi bakalım. Ama genel sağlık iyi. Genel durum iyi. Bir iki tane aptal kuş var. Onun harici kuşlar da iyi, akıllılar. Maşallah. Arkadaşlar yorum bölümüne yazın. Kaç eksik olacak? 75'i sayacağız.
Kaçan sayıyı tutturan için iki tane daha kaçıracağız. <laughs>
<laughs> Kırmızı manitanın yanına geliyor. Şu tokmak kafa bangolar da çok güzel. Onun eşi nerede paçasının? Maviler burada. Mavi takım. Siyah takım nerede?
Ne var da geziyorlar.
Siyahın bir... He, burada burada. İkisi de burada. Yemiyor. Cin gibiler lan.
Hadi bakalım yorumda bir görelim. Cengizciğim ilk tahmini senden alalım. Kaç eksikle kapatırız?
12.
5'ti lan.
Ben 12 diye düşünüyorum.
Daha kaçırır mıyız diyorsun?
Kaçmıştır zaten. <laughs> Köyün görünmeyen kısmı var bir de.
Hadi bakalım. Kuşlar da...
Geliyor çikolata kuyruklu.
Gel çocuğum gel gel gel.
Oğlum hafif oynatın.
Kendi oynuyor zaten.
Heh. Heh.
İlk kaçan.
İlk kaçan kuş bu.
Evet. Israrla da kaçmaya devam ediyor. Hop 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 salak arsaya indi.
Aha. O sende mi?
Duvara vurdu bak.
Duvara vurmuş hacı. Yakala onu.
Ben dedim ya bu kuşlar hiç gün yüzü görmemiş çoğu. Kapalı kümeslerden gelmişler.
Şimdi bir geldiyse bir de en zor olanı geldiyse gerisi kolay.
Güzel dişi kalktı.
Vizör dişi mi kalktı?
Yavaş.
Tamam dur, kuşu gördü burada. Gel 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 gel.
Güzel dişi döndü. Döndü. Ha, yavaş tamam tamam tamam.
Oğlum bir gidin lan.
Verme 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 verme. Macar geldi.
Aa Macar geri geldi. <laughs> Gelmeyecek kuş geri geliyor.
Vizör gelsin, gerisi önemli değil.
Güzel şurada. Çatıya attı.
Evet. Bak karşıdaki de buraya bakıyor. Her an gelebilir de gelmeyebilir de.
Güneşleniyor.
Evet sayılar azaldı. Bir geldi mi?
Bir geliyor beş gidiyor be. <laughs>
Köylüm pırıltı vermesek de kuş aşağı inmeyecek. Şu mavi tehlikeli ya. Aa bir tane kuş gölgesi gördüm. Kumruymuş. Macera sonuna kadar. Bekliyoruz bir yandan. Diğer arkadaşa bakayım. Ne yapmış?
Çikolata kalktı bu tarafta.
Kalktı mı?
Geliyor. Ama buralara inecek ya. Sıktı gene.
Hop orada. İndi.
Direkt evin içine indi lan.
O çocuğun kaldırdı mı?
Misafirliğe gidiyor.
Vizör nerede vizör? Hanimiş, hanimiş, hanimiş.
Çatının altına indi.
Şurada üstte de bir tane var.
Hı.
Biri burada. Gelirler, gelirler. Bunlar gelecek.
Bunlar gelecek de akşama kadar bunların başında beklemek lazım.
Geldi.
Hop maşallah. Aferin sana.
Cengiz bir daha geldi.
Cengiz ürkütmeden çık. Bir tane daha geldi. Bak şu da geldi.
Ablalarımız sağ olsun. Kuşu alkışla çağırıyorlar abi, kaçırdılar. Ben gidene kadar kuşu alkışla kaldırmışlar.
Yavaş yavaş. Cengiz sen bir daha kümese girme baba. Gel buraya. Gel. Bekle. Heh, geldiler. Tamam. Cengiz baba sen bir daha kümesin içine girme. Sen hayvanları ürkütüyorsun.
Kümesin üstünde kuş varsa çekmiyor.
Bir çift var.
He?
Bir çift var. Yavaşça gel. Soldan gel. Gel sağa doğru. Çıkar çıkmaz.
Değil mi?
Tamam tamam çıkabilirsin. Oğlum bak geri geleni bir daha kaçırdın ha.
Ben çıktıkça onlar da çıkıyor.
Gel yavaşça. Sen
Köylüm vizör erkeği seviyor. Vizör erkeği aldım içeride.
vizör erkeği aldın da karısı yok.
Karısı yok. Karısını arıyor. Aa, karşı tarafa bak ne kadar güzel güvercin dünyası. <laughs>
Maviye bak. Oo.
Gelin hadi size azıcık daha karışık vereyim.
Alıştım abi ya. Bak mavi uçuyor geri geliyor. Çok atma köylüm. Bismillah. Bak mavi alıştı geliyor. Uçuyor uçuyor. Sonra geri geliyor.
Ben sen birazdan hepsi orada olacak diyecektim. O ağzımı açtım ya.
Sen kümese girmeyecektin hacı abi. Mavi gidiyor yalnız.
Mavi gitsin ya.
O gitsin bu gitsin kuş kalmadı.
Bak geldi. Mavi geliyor oraya. Heh. Hadi mavi gel. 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 Mavi yalnız kuşları gaza getiriyor. Biz bunu kapatalım içeri. Uçuruyor. Üçkağıtçı uçmaya alışmış. Bak görüyor musun bak. Bak. Uçmaya alışık ya öbürlerini uçuruyor. Hiç iyi bir şey yapmıyor. Heh. Gel gel gel. Aferin rahibeler akıllı. Gel gel gel. Aha bir tane daha kalktı.
<laughs> Her yerden kuş kalkıyor.
Dur sakin ol dur. Alt pırıltıyı verdim abi. Heh. Gel. Köylüm bu tipler iyi uçuyormuş ha. Ne geçiyordu bunlar?
Yüksek uçucu. Kars yüksek uçucu.
<laughs> Üçkağıtçı seni. Gel gel.
Bekleye bekleye seni alkolik oldum.
Mavi geldi. Mavi geldi. Ne uçuyor üçkağıtçı? Mavi iyi uçuyor. Geldi. Şunu da indirsek iyi olacak. Şu arkadaşım.
Kayık atıyor.
Güzel uçuyor.
Ama en akıllısı rahibeler çıktı. Kaçıncıya kalkıyorlar gitmiyor.
Gel gel.
Mükemmel kalkıyor.
Ha, içeri gir içeri.
Ha.
Bu salak karıyı görmüyor.
Ha, kaçsın kaçsın, bu uçsun bu uçsun. Öbürlerini getirecek bu. Karıyı görmedim, gelecek. Ha, ha. Karı da gitti. Ne ağlarsın? Bu mavi işi çok bozuyor ya.
Yani o gaza getiriyor. Bu da geldi.
Evet.
Öbürü de geldi. Ya köylüm, biz bu işi yapıyoruz ya. He? Ne dersin? <laughs>
Çok güzel yok. Kuş kaçırmak bizden sorulur. Köken abi ne düşünüyorsun bu konuda?
Heh, vizör de gitti.
Ne ağlarsın, <laughs> ne gülersin.
Geliyor.
Ulan ne uçuyormuş kuş be.
Vallahi gavur gibi uçuyor.
Gelsin de onu bari satmayalım onu. Geçsin buralarda.
Neden? Hayvan alıştı. Gidiyor ama. Kardeş, eşi burada kaldın.
20 liralık karışık yem veriyoruz. Niye gidiyorlar onu da anlamıyorum.
Gözlerimiz dolu dolu.
Gözlerim yollarda kaldı.
Adamlar diyordur, şimdi izleyenler diyordur. Ben manyak gördüm, bu kadar manyağı bir arada görmedim diyordur.
Bak bak Macar nasıl geliyor? Sıka sıka geliyor. İnecek şimdi bak. Dur. Hop. Orta havadan.
Bu Macar sağlammış ha.
Yallah tazik.
Bu alıştı ya.
Turkish Airlines geliyor. <laughs> İniş takımlarını açtı mı?
Hoş. Bir tur daha gidecek, gelecek o. Havada martı var, martı bozuyor kuşu.